İkbal, Tanrı'yı Leibniz'in yeter sebebi gibi alemden ayrı olarak düşünmemekle, onu ne klasik panteizmde olduğu şekliyle alemde tam anlamıyla içkin bir durumda, ne de modern panenteizmde olduğu gibi sürece dahil olan yanıyla alemde içkin bir halde kabul etmiş olmaktadır. Çünkü İkbal, süreç metafiziğinin iki önemli ismi olan Whitehead ve Hartshorne gibi çift kutuplu yani dipolar bir tanrı anlayışına sahip değildir. Onun tanrısı sonlu zatları ya da benleri kendi sonsuzluğu içinde eritmeden muhafaza eden sonsuz zattır. İkbal'i böyle düşünmeye sevk eden de Peygamberimizin Miraç'ta sonsuz ego ile gözünü kırpmadan temas kurabilmiş olmasıdır. Klasik teizmde Tanrı zaman bakımından alemden önce ve ona dışarıdan etki eden olduğu halde modern panenteizmde Tanrı alem iledir. İkbal'in de modern panenteizmle yaklaşık olarak aynı düşünceyi paylaştığını onun şu ifadelerinden çıkarmak mümkündür. İlahi zat için kullanılan illet kelimesinin manasını araştıran ve zamanı illet ve malul arasındaki ilişkinin özü olarak kabul eden felsefe, haliyle ancak Cenab-ı Allah'ı evrenden önce var olan ve buna dıştan tesir eden her şeye kadir zat olarak anlayabilirdi. İkbal bu ifadesiyle öyle görünüyor ki klasik teizmi hedef almaktadır. Leibniz'i de İkbal'in bu hitabına muhatap olan teistlerden biri olarak görebiliriz. Çünkü ona göre de mümkün varlıkların yeter sebebi olan Tanrı'nın zaman bakımından alemden önce mevcut olması gerekmektedir. Çünkü Leibniz, Teodise'nin değişik yerlerinde geleceğin Tanrı tarafından önceden belirlenmiş olduğunu, mümkün varlıkları imkan halinden fiil haline geçirmeden, yani onları yaratmadan önce onlar hakkında bir karar sahibi olduğunu söylemektedir.
Mümkün varlıkların, yani alemin önceden belirlenmesi ve Tanrı'nın onlar hakkında bir öngörü ve karar sahibi olması ancak Tanrı'nın zaman bakımından alemden önce olan kişi olmasıyla mümkündür. İkbal'in mutlak egosu, Whitehead'in ya da daha genel bir ifadeyle süreç metafiziğinin somutlaşma sürecinin ilkesine daha yakın görünmektedir. Çünkü ona göre mutlak ben her şeyi ihtiva eder. Alem de Tanrı'nın davranışı, Tanrı'nın etkileri ya da Kur'an'ın ifadesiyle sünnetullah'tır. Bu da Tanrı ile alem arasında organik bir bağ olduğunu kabul etmektir. İkbal'e göre klasik İslam teizminde de hakim bir anlayış olan alemin Tanrı tarafından önceden belirlenmiş olduğu fikri Kur'an'ın anlayışına uygun düşmemektedir. Tanrı'nın hayatındaki her saniye yeni, orijinal ve gerçektir. Önceden bilinemeyen durumlardır. İkbal bu fikrine dayanak olarak Kur'an'ın tırnak içinde onu Cenab-ı Hakk'ı her an yeni bir iş meşgul eder ayetini göstermektedir. Bu konuyla ilgilenen ilahiyatçıların bütün söyledikleri ve yazdıkları da tamamıyla tahmine dayalıdır. Evren nihai şeklini almış, gelecek tamamıyla belirlenmiş değildir. Eğer öyle olsaydı, yaratma sözcüğünün de bir anlamı kalmayacaktı. Teistik özellikler taşıyan sistemlerin çoğunda hükümdar tanrı modelinin epeyce yaygın olduğu görülmektedir. Mesela Hartson'un klasik teizme en iyi örnek olarak gösterdiği Gazali'nin, bilhassa filozof Gazali, Tanrı tasavvurunun büyük ölçüde böyle olduğu söylenebilir. Leibniz de eserlerinde hükümdar Tanrı'dan ve onun yönettiği bir Tanrı sitesinden söz etmektedir. Ona göre Tanrı, akıl sahibi ruhlardan teşekkül etmiş en yetkin devletin hükümdarıdır. Onun başlıca tasarısı bu Tanrı devletinin saadetidir. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi Leibniz alemdeki varlıkları yetkinlik derecelerine göre basit canlılar, hayvanlar, insanlar şeklinde üç kademeye ayırıyordu.
Bu varlık kademelerinden algısı tam olmayan, tam olmaya en yatkın olanlar insanlardır. Bundan dolayı da mekan bakımından değil de kişilik özellikleri bakımından Tanrı'ya en yakın olanlar insanlardır. Gerçekte Leibniz her monadın ya da cevherin ondan sudur etmiş olması sebebiyle kendinde tanrılık bir öz taşıdığını, her birinin kendi alanında küçük bir tanrı gibi olduğunu, bir bakıma Tanrı'nın sonsuz hikmetinin, sınırsız kudretinin karakterini taşıdığını ve onu elinden geldiği ölçüde taklit ettiğini söylemektedir. Yukarıda zikrettiğimiz varlık kademeleri içinde de diğerlerine göre algılarının daha açık olması sebebiyle Tanrı'yı en iyi taklit etme yetisine sahip olanlar insanlardır. Bu bakımdan kendinde en fazla tanrılık özü taşıyanlar da bunlardır. Tanrı'nın alemde kendisinin bilinmesini gerçekleştirmede elçi olarak insanı seçmesinin sebebi de bu olsa gerektir. İnsanda tanrılık özün en fazla bulunması aslında onun akıllı olması anlamına gelmektedir. Çünkü Tanrı da akıl sahibidir ve insanın dışındaki diğer varlık kademelerinde bu tanrılık öz bulunmamaktadır. Leibniz'e göre akıl sahibi olması onları Tanrı'nın hükümdarı olduğu evren devletinin yurttaşları kılar. İnsanlar Tanrı ile bir nevi topluluk kurmaya da yetilidirler. Bir mucit kendi icat ettiği makine karşısında hangi konumda ise Tanrı da basit canlılar ve hayvanlar karşısında aynı durumda olduğu halde insanlar karşısında o bir hükümdarın uyruklarına, hatta bir babanın çocuklarına olan durumundadır. Leibniz'in tanrısının hükümdar ya da monark olmakla birlikte tebaasına baskı rejimi uygulayan bir despot olmadığını, güç ve iktidar sahibi olmasının yanında son derece adil, yumuşak başlı, şefkat ve merhamet sahibi olduğunu onun yukarıdaki cümlelerinden çıkarabiliriz.
İkbal'in eserlerinde Leibniz'de olduğu gibi böyle bir hükümdar Tanrı ima edecek hiçbir ifadeye rastlamıyoruz. Zaten onun fikri bir yakınlık içinde bulunduğu panenteist Tanrı anlayışı böyle bir Tanrı kavramına imkan verecek yapıda değildir. Leibniz'e göre Tanrı mutlak olarak yetkin bir varlıktır. Tanrı'nın yetkinliği mutlak olarak sonsuz bir yetkinliktir. Tanrı'nın karşısında öteki yaratıkların her biri sınırlı bir yetkinliğe sahiptirler. Tanrı'nın yetkinliği kendiliğinden olduğu halde yaratıklar yetkinliklerini Tanrı'dan, yetkinsizliklerini ise sonsuz olmaya gücü yetmeyen kendi tabiatlarından almaktadırlar. Yaratma bahsinde daha ayrıntılı bir şekilde üzerinde durulacağı gibi Leibniz metafizik kötülüğün temelini yaratıkların bu asli yetkinsizliğinde bulmaktadır. İlim, irade ve kudret hem Leibniz'e göre hem de İkbal'e göre Tanrı'ya ait üç yetkinliktir. Fakat Leibniz'in bu yetkinlikleri Tanrı'ya ait ayrı ayrı sıfatlar olarak kabul ettiği ve onlardan ayrı ayrı söz ettiği, yani ilahi mahiyette bir zat sıfat ayrımı yaptığı halde İkbal, Tanrı'nın bu sıfatlarından söz etmekle birlikte bir zat sıfat ayrımına gitmemektedir. Onun ilahi mahiyet hakkında böyle bir fikir sahibi olmasında evreni ilahi zat için bir diğer olarak görmemesinin önemli bir etken olduğu söylenebilir. Leibniz'in ise evreni Tanrı'nın karşısında ondan ayrı olarak görmesinin sisteminin bir gereği olduğunu söylemek mümkündür. Böyle olunca Leibniz'in Tanrısının evreni bilmesi ile İkbal'in Tanrısının evreni bilmesi arasında bazı farklılıkların bulunması tabiidir.
Leibniz, her şeyin yaratıcısı olan Tanrı'nın yaratmadığı tek şeyin sadece kendi müdrikesi olduğunu açıkça ifade etmektedir. Tanrı ezelden beri akıl sahibidir ve onun müdrikesinde sonsuzca ezeli hakikatler vardır. Bu hakikatler var olmaya can atan basit imkanlar olarak Tanrı'nın müdrikesinin muhtevasını oluşturmaktadırlar. İşte bu muhtevaya Tanrı'nın bilgisi denilebilir. Demek ki Leibniz'e göre Tanrı her şeyi önceden reel değil de imkan halinde bilmektedir. O, Tanrı'nın aklının külli bir akıl olduğunu ve bizim aklımızın da ondaki bu külli akla uygun olduğunu, ikisi arasındaki farkın bir damla su ile okyanus ya da sonlu ile sonsuz arasındaki farka benzetilebileceğini söylemektedir. Tanrı'nın külli akıl sahibi olması demek, onun her şeyi bilmesi demektir. Tanrı her şeyi önceden bilmektedir. Her şey fiil haline geçmeden, yani yaratılmadan önce birer imkan halinde Tanrı'nın bilgisinde mevcuttur. Tanrı'nın müdrikesi sonsuz sayıdaki imkanlarıyla ezelidir, yani onun ilmi öncesizdir. Halbuki her biri bir mümkün varlık olan monatların ve monatlardan müteşekkil bileşiklerin Tanrı tarafından yaratıldığı monadolojide ifade edilmektedir. Tanrı'nın her şeyi önceden imkan halinde değil de reel halde de bildiği öne sürülecek olursa, o zaman her şeyin Tanrı ile birlikte ezeli olduğunun da kabul edilmesi gerekecektir. Biz Leibniz'in baktığımız eserlerinde Tanrı'nın her şeyi önceden reel halde bildiğine işaret eden hemen hiçbir ifadesine rastlamadık. Demek ki ezeli olan sadece mümkün varlıkların sonradan kendilerine göre yaratıldıkları ilahi müdrikedeki hakikatler ya da imkanlardır. Leibniz'in bu konudaki fikirleri Whitehead'in aynı konu ile ilgili düşüncelerine çok benzemektedir. Leibniz'in ezeli hakikatları ile Whitehead'in ezeli objelerinin gördükleri fonksiyon bakımından hemen hemen aynı mahiyette olduğu söylenebilir. Bir bakıma Leibniz'in ezeli hakikatler bölgesi dediği Tanrı'nın müdrikesi ile Whitehead'in Tanrısının asli tabiatı aşağı yukarı aynı mahiyeti taşımaktadır.
Whitehead'de olup da Leibniz'de olmayan Tanrı'nın oluşan tabiatıdır. Yani Leibniz'e göre Tanrı'nın alemde içkin olan, dolayısıyla değişen hiçbir yanı yoktur. Alem onun için bir diğerdir. Demek ki Leibniz'e göre Tanrı her şeyi ezelde imkan olarak, onları imkan halinden fiil haline geçirirken de reel olarak, yani Tanrı imkanı imkan, reeli de reel olarak bilmektedir denebilir. Bu konuda Leibniz'in düşünceleriyle Whitehead ve İkbal'in düşünceleri arasında bir fark yok gibi görünmektedir. Fakat bu benzerlik Leibniz'in hiçbir şekilde süreç metafiziği içerisinde ele alınmasını da gerekli kılmamaktadır. Daha önce ayrıntılı bir biçimde üzerinde durduğumuz gibi onun Tanrı hakkındaki görüşleri klasik teizmin görüşlerine daha yakın düşmektedir. Böyle olmakla birlikte Leibniz'in bazı bakımlardan klasik teistlerden farklı düşündüğünü de görmekteyiz. Klasik teistlerde Tanrı'nın geleceği adeta gerçeklik kazanmış gibi bildiği düşüncesi yaygın olduğu halde, biraz önce de açıklamalarımızda onu böyle düşünmediğini ifade etmiş bulunmaktayız. Tanrı'nın müdrikesinde imkan halinde sonsuz sayıda evren bulunmaktadır ve Tanrı onlardan birini, yani şu evreni seçmiş ve yaratmıştır. Tanrı'nın sonsuz sayıdaki imkanlar arasından birini seçebilmesi için bu imkanların her birini tek tek bilmesi gerekmektedir. Tanrı bu bilgisi sayesinde ancak onlar arasından en iyisini seçip yaratabilir. Bu evren onun seçip yarattığı en iyi evrendir. Tanrı'nın kudreti ve yaratması başlığı altında bu konu daha ayrıntılı bir şekilde ele alınacaktır. Leibniz, Teodise'de iki tür akıl hakikatinden söz etmektedir. Ezeli hakikatler, vérité éternelle Fransızcasıyla, zorunlu olan hakikatlerdir. Onların zıttını düşünmek bizi çelişkiye götürür. Mesela Mantıki, metafizik ya da geometrik zorunluluk gösteren hakikatler bu tür hakikatlerdir. Pozitif hakikatler, verite pozitif, zorunlu değildir. Onlar Tanrı'nın tabiata verdiği kanunlar ya da bu kanunlara bağlı olan hakikatlerdir. Konumuzun Tanrı'nın bilgisi olması dolayısıyla bizi burada öncelikle ilgilendiren ezeli hakikatlerdir. Leibniz'in Tanrı'nın müdrikesinde var olduğunu söylediği bu ezeli hakikatler, az önce sözünü ettiğimiz pozitif hakikatlerin ya da alemi meydana getiren mümkün varlıkların basit imkanları ya da onların ilahi müdrikedeki ideleridir. Demek ki mümkün varlıklar yaratılmadan, yani fiil ya da reel hale geçmeden önce ezeli olarak Tanrı'nın müdrikesinde imkan veya kuvve halinde mevcutturlar. Tanrı müdrikesinde reel hale geçme arzusu içinde bulunan sonsuz sayıdaki imkanların tamamını gerçekleştirmek zorunda değildir. O, ilmi sayesinde bu imkanların en iyisini bilir ve ilminin kurallarından bağımsız olmayan iradesi bu en iyiyi seçme yönünde tecelli eder. Kudreti sayesinde de bu irade gerçeklik kazanır. Görüldüğü üzere Leibniz'e göre kudret ve irade gerçeklik kazanmada esas itibariyle ilim sıfatına dayanmaktadır. Alemi dolduran sonsuz sayıdaki mümkün varlıkların her biri bir monattır veya monatlardan müteşekkil bir bütündür. Her monat da kendi başına bir alemdir. Yani alem her bir monatla sonsuz defa temsil edilmiştir. Her monadın varlığa gelebilmesi, fiil haline geçebilmesi için ilahi müdrikede önceden kuvve ya da imkan halinde bilinmiş olduğuna göre Tanrı'nın mümkün varlıkları reel hale geçirmeden önce onlar hakkında bir takdir ve öngörü sahibi olması gerekmektedir. Leibniz, geleceğin Tanrı tarafından önceden belirlenmiş olduğunu Teodise'nin birçok yerinde ifade etmektedir. Bu belirleme reel halde olan bir belirleme değil, imkan halinde olan bir belirlemedir.
Leibniz'in sürekli bir yaratmayı da kabul ettiğine bakılırsa, onun bu görüşlerinin Aristoteles'in fikirlerinden kaynaklanan klasik teizmde olduğu şekliyle kapalı bir evren görüşü sergileyecek nitelikte olmadığı söylenebilir. Evet, burada bugünkü dersi bitiriyoruz. Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Soracağın şey var mı?
Yok hocam, teşekkür ederim.
Peki.